Bir süredir ciddi anlamda maddi sıkıntılarla karşı karşıya kalan ve maaşlarını alamadık için zaman zaman eylemleriyle gündeme gelen Zonguldak Belediyesi'nin taşeron firmasında çalışan şu anda Su İşleri Müdürlüğü'ne bağlı çalışan işçilerle beraberiz. Onların ciddi sıkıntıları var. En iyisi kendilerinden dinleyelim. Nelerdir bu sıkıntıları? Bedri Bey, nedir sıkıntılarınız?
Vallahi sıkıntımız işte dediğim sana, biz bu iki arkadaşımızın ölümlerinin yani olmamasını istedik burada. Yani bizim burada dertlerimizi dinleyen hiçbir birimden bir insan gelmedi yani. Gelip de yani bu insanlar neden kendini asıyor? Bunu hiçbir söylemediler yani ne sıkıntınız var mı yok mu? Gerçi sıkıntımız çok yani bizim ölen arkadaşımızın da sıkıntısı, maddi sıkıntısı vardı. Yani bir ailesi terk edip bir olay yok yani. Tamam, ailesinden de sorun olabilir ama en önemli bizim sıkıntımız maddi sıkıntımız.
İkinci intihar bu sizden.
Bizde ikinci intihar. İlk intihar ettiğimiz arkadaşımız da Necdet'ti. Onun da aile problemi vardı ama ilk önemlisi aileden önce benim zaten kendi yakınım da olduğu için ben bildiğim için yani bu maaşlardan mesela almadığı zaman para sıkıntısı olduğu zaman ailesinden illaki kavga ediyor. Ben de ettim. Ben de sabahleyin gelirken kavga ediyorum. Benim hanım benden bir şey istiyor. Para yok. Ben yayan geldim şantiyeye bugün. Bana kimse bir usta başımız veyahut da şefimiz burada dedi mi cebinizde paranız var mı? Bizim burada para yatacaksa benim bu ölen arkadaşım adına bana para yatırılmasın. Ben bir tek dileğim o. Yani benim ölen arkadaşın adından doğru bize para yatırılacaksa ben o parayı almak istemiyorum. O parayı belediyeye bağışlarım ben. Bize sırf o para için para yatırmasın.
Diyorlar ki işçiler düzensiz kredi kartı kullanıyor da o yüzden bu sıkıntıları yaşıyor diyenler var.
Ya şimdi belediyeden söylüyorlar tabii, konuştukları da var yani belediye ne diyor?
Belediyeden bizzat.
İşte kredi kartı kullanmayın. Ben sizin gibi 3 milyar maaş alsam ben belediyeden kart da kullanmam. Benim aldığım limit 500 milyon. Onu da zor ödüyoruz. Yani şimdi iki taksitim geldi, ödeyemiyorum. Hatta şeyde de yazıyor. İcraya düşeceğim. Ya şimdi ben bu icraya düşmemin anlamı ne? Ben sıkıntı tabii, maaşımı vermedikten sonra sıkıntım bu. Düzenli almak istiyoruz. Biz bilerek yani bu işe geldik. Bilerek asgari ücret olarak bu işe geldik. Ama ben buraya gelip de 2 ay bekleyeceğim diye gelmedim ben buraya. Düzenli almak istiyoruz. Benim diyeceğim bu. Arkadaşlar da sorabilirsin.
Az olsun, siz ne diyorsunuz? Yani ne maaşla ilgili problem, ne asıl problem?
Asıl problem maaşımızın geç yatması kesinlikle. Yani bazı arkadaşlarımız 2 ay bekliyor çünkü 3 tane firma var. Her firma farklı tarihlerde para ödüyor. Biz bu kredi kartlarının hani borç olmasının sebebi maaşlarımızın geç ödenmesi. Ne yapalım, biz de kesinlikle hani maaşlarımız geç ödendiği için kredi kartına yükleniyoruz. Bu bize sıkıntı yaratıyor.
Maaş konusunda kesinlikle biz maddi, en büyük sıkıntımız maddi mi? O yüzden bunun çözülmesini istiyoruz.
Sizin istediğiniz en azından düşük mü? Aslında maaşlar zaten düşük diyorsunuz. En azından düzenli ödensin.
Kesinlikle düşük. Yani Türkiye genelinde açlık sınırı 960 milyon. Biz kesinlikle açlık sınırının çok altındayız. 780 milyon. Bütün arkadaşlarımızın birer ikişer tane çocuğu var. Bu çocuklarımıza biz süt, mama, bez alamadığımız günler oluyor. Kesinlikle kendi boğazımızı düşünmüyoruz yani bu konuda.
Ya benim demek istediğim, şimdi burada iki tane arkadaşımız vefat etti. Yani ben vefat da demiyorum yani, şehit oldu. Zonguldak Belediyesi'ne biz şehit verdik yani. Ve yani bunun bir daha olmasını, yaşanmasını istemiyoruz yani. Yaşamayı istemiyoruz daha doğrusu. Bu şekilde, bu şartlarda aynı şekilde devam ettiğimiz sürece bu çıkacak yani. Bu bir değil, iki değil, ya üç de olacak, dört olacak, beş olacak yani. Çünkü herkes, artık kimse dayanamıyor. Kimsenin artık hani sınırı yok. Sınırı kalmadı, dayanma gücü kalmadı yani. Biraz gelin işte burada neler yaşanıyor, burada nasıl bir sıkıntılar var. İşte artık gelin bir görün yani. Ya görmelerini istiyoruz daha doğrusu.
Belediye başkanı anlatmıyor musunuz? Başka konuşacak olan var mı? Sen
Belediye
Belediye başkanı da fırsat bulamıyoruz. Çünkü belediye başkanına biz bu geçen arkadaşımız vefat etti mi haber gönderdi. Gelmesini bekledik ve yanındaki Hasbi abi aradık. O dedi ki başkanım yanıma gelsinler dedi. Yani bizim canımız yanan biziz. Bizim başkanın ayağına gitmemize yani gitmek tabii ki gideriz. Biz başkanımız ama yani başkanın da etik olarak bizim yanımıza gelmesi lazım. Bir başsağlığı dilemesi lazım.
Yani bir başsağlığı dilemesi lazım.
Yani biz onu bekliyoruz yani.
Biz onu bekledik yani.
Başkandan yoksa yani gurur meselesi yaptığımızdan değil. Bizim acımız var yani. Bu ikinci şehit yani. Biz gerçekten acılıyız yani abi.
Şimdi biz geçtiğimiz günlerde sıkıntılarımızı ilçe başkanına, belediye meclis üyelerine daha önce anlattık dertlerimizi. Ya bizi dinliyorlar ama pek dikkate aldıklarını zannetmiyorum. Biz bu sıkıntılarımızı daha önce de söyledik bu olaylar yaşanmadan önce. Yani bize en azından manevi olarak buraya bir gelip de bir taziyede bulunmuyorlar, gelmiyorlar, dertlerimizi dinlenmiyorlar, farklı birimlere gidiyorlar. Sanki burası bir üvey bir şantiye gibi gelip gitmiyorlar. Yani ne diyeyim, sıkıntılıyız. Başka yerlere bize ders olsun diye falan bu tür şey yapıyorlar, siyasi yapıyorlar, hesabı yapıyorlar. Ama gelsinler görsünler, bak bu bir değil iki değil. Yani bizi bir dikkate almaları için yani bir üçüncü kişi mi burada yani aynı hadiseyi yapsın?
yani siz bu siyasi bir amaçlı yapmıyorsunuz. Sadece hakkınızı almak için yapıyorsunuz.
Veya bir dört mü olması lazım, sayısı mı olması lazım? Yani ölen arkadaşımızın yani bir şurada herkes bilir. Öyle bir şey yapsak belki de en son kendini asacak kişi odur yani.
Evet, evet. Yani hiç ummadığımız bir insan.
Sıkıntılarımız bizim yani şimdi herkes maaş maaş maaş, evet, ama böyle bir şey olduktan sonra artık maaş da artık umurumuzda olmuyor yani. Ama tabii ki aile içi huzursuzluk, eşinden tartışmış olabilir. Burada eşinden tartışmayan kimse yoktur. Kavga etmeyen kimse yoktur. Neden başlar eş, aile içi huzursuzluk? Maddiyattan başlar.
Ben bunları yetkili kişilere de söyledim. Herkes evde aslan yavrusu besliyorsa biz kedi yavrusu beslemiyoruz. Biz de herkesin ikişer tane, üçer tane, birer tane, dörder tane çocukları var. Herkes belirli bir yaştalar. Kimse burada çocuk değil. Gelip de bizi burada dikkate almıyorsalar yuh diyorum, başka bir şey demiyorum yani.
Şimdi bu sessiz duyurursunuz da bir işten atılma gibi endişeniz de var mı?
Ya işte biz böyle konuştuk ya şimdi. Bize şimdi bunlar işte şey derler.
Ele başladı.
Elebaşları derler, şu derler, bu derler. Yani önemli değil. Beni sürecekseler sürsünler.
Burada ben atıldım diye benim bir arkadaşım burada ezilip kendini intihar etmesinin bir anlamı da yok. Biz sadece istediğimiz neydi? Şuraya gelip bu sebepleri bir araştırsalardı. Niye böyle oldu? Niye bu çocuklar böyle oluyor? Mesela fen işlerinde böyle bir sıkıntı yok. Kanalda böyle bir sıkıntı yok. Park bahçelerinde. Neden bu su işlerinde bu sıkıntı var? Gelip hiç kimse dinlemiyor. Kendilerine buradan ustabaşlarımız ilettiği zaman ne diyorlar? Şantiyede bir sıkıntı yok. Şimdi başkan bunu bilmiyor tabii. Sıkıntı yok diyor, kapatıyor bu mevzuyu. Sen buraya gelip de bir başkan olarak bizim belediye başkanımızsın. Şurada veyahut da bir yetkilini gönder de şurada iyicene bir araştırsın. Ya çocukların sıkıntısı gerçekten var mı yok mu? Bir öğrensin, ondan sonra gelsin bize desin ki sizin hiçbir sıkıntınız yok. Bedavadan kendini yani asıyorsunuz.
Dinlesinler bizi artık, dinlesinler yani. Bizi hiç saymasın.
Ama bu artık sınırı zorladık yani bu. Ben her gün eşimden kavga edecek halim yok.
5 gün olmuş arkadaşımız öleli. Müteahhitin haberi yok. Telefon ediyorsun, benim haberim yok diyor. Şimdi benim müteahhitim benim öldüğümden nasıl haber olmaz ya? Nasıl bir işveren, nasıl bir çalışma düzeni?
Bazı kişiler bilmiyor ne şartlarda çalışıyor. Biz su işleri şantiyesinde çalışıyoruz. Zonguldak'ın suyuna bakıyoruz biz.
Evet.
Gecemizi gündüzümüzü katıyoruz, çalışıyoruz ama gayeyi alınmıyoruz.
Para kazandıran, ayakta tutanlar bizleriz ya.
Türkiye genelinde bakıldığında, araştırıldığında sadece Zonguldak merkezinde özel sektörde çalışanlar, sadece biz açlık sınırının altında maaş alıyoruz. Çoğu Türkiye'nin, yani Türkiye'de çoğu illerin haricinde ilçelerde bile herkes bizim gibi çalışanlar 1 milyar 350 milyona çalışıyor. Kesinlikle. Bu sıkıntıyı çözmelerini gerekiyor. Yani bu bir tek biz çekiyoruz bu sıkıntıyı.
Bir şey daha vardı. Bu işlerde çalışanlarla belediye idare binasında çalışanlar arasında bir mesai uygulamasından bahsetmişiz. O nedir?
Evet.
Bazı yerde şimdi şeylerden mesai yapıyorlar, mesai yazıyorlar. Biz mesai yapıyoruz, bize izin veriyorlar.
Maaş almamız için yani burada bir kişinin daha gitmesi mi lazım? Her maaş almak için bir kişi mi öldüreceğiz yani burada veya bir kişi kendini mi asacak? Yani bu nasıl olacak yani? Nasıl düzene girecek? Bize bir yol göstersinler, bize bir şey desinler. Artık yani artık herkes bunalımda, herkes artık böyle hani bir şey yapmalarının çabasında. Artık sesimizi duysunlar yani.